O zaman bugün Uşak'tan Ferdal Bey geldi bize.
Evet hocam.
Konsültasyonumuzu canlı yayın yapacağız. Hem konuşacağız hem de konsültasyon nasıl oluyor insanlar görsün istedim. Ferdal Bey de sağ olsun izin verdiler. Ferdal Bey, dökümümüz tepemizde de var. Görüyorsunuz şuraları falan.
Evet hocam.
Finasterid kullanmak istemiyor Ferdal Bey. Donör bölgesi iyi gözüktüğü için bence bir sakıncası yok kullanmamasının. Muhtemelen ileride tekrardan tepe için ikinci bir seans yapmamız gerekecek. Ben buraya da eklemek istiyorum Ferdal Bey. Aslında Ferdal Bey tek günlük bir operasyon için gelmişti. Sadece ön bölgeler için ama ben şimdi burada yakından bakınca tepeye de ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Hı.
Yani kafamdaki rakam... Şimdi temple peak istiyor musunuz? O da önemli. Benim greft sayımı etkileyecek. Temple peak'in ne olduğunu biliyor musunuz?
Bilmiyorum hocam.
Şu yanlar var ya.
Evet. Ne yapacağız yani?
Ben size anlatayım. Önce ben sizin konsültasyonunuzu bir yapayım.
Hı. Tabii. Şey indireyim mi hocam bunu?
Aşağıya kadar. Yok, hayır, o hep kalsın.
Tamam.
Arkanıza yaslanın. Şöyle, çok güzel.
Maybe I need something different.
70'ler civarında. Şimdi santimetre karedeki yoğunluklarınıza bakıyorum tahmini olarak. Daha sonra biz bunu robotla tekrardan tarayacağız.
Evet hocam.
O zaman gerçek rakamları da öğrenmiş olacağız. 75.
Oh, will there ever be a chance our hearts will cross? Will it ever be
2.1 civarında. Saçınızın kalınlığına da bakacağım.
be lost? I just wanna get to know you when we're sober. Go you.
Şimdi tabii saç kalınlığı da çok bize aslında şu anda yaptığım işlem kabaca bir fikir verecek. Çünkü çok değişiyor saç kalınlığı. Yukarıdan aşağıya, aşağıdan yukarıya, sağdan sola.
Bu elektronik kumpas mı hocam?
Aynen.
Evet, ben inşaat sektöründe ben şirketim var ya orada.
62. Bana tahmini rakamlar veriyor.
Evet.
Şimdi saç eliptik bir yapıda. Yani hangi açıyla ölçtüğünü çok, ben genelde yatay ölçümler yapıyorum. Kapatıcılık konusunda daha sağlıklı bilgi verdiği için, ama asıl gerçek bilgileri robottan sonra alacağız.
Robotu çok merak ediyorum zaten hocam.
Birazdan göreceksiniz. Evet. 62'lerde ortalama olarak saçınızın kalınlığı.
Evet hocam.
62 mikronlar civarında. Yukarıdan aşağıya doğru farklı biraz kalınlaşıyor.
Sizin bizzat ölçüm yapmanız, ilgilenmeniz çok memnun etti hocam beni.
Ya ben bunu yapıyorum. Bu benim kendi görüşüm. Şimdi 3 aşamalı bir ölçüm var. Önce ben burada manuel yapıyorum. Sonra yukarıda fotoğraf makinesiyle saçlarınızı keseceğiz ya.
Evet.
Fotoğraf makinesi özel makinemiz var. Onunla çekeceğiz. Onunla şeylere bakacağız. Her farklı bölgede 6 noktadan fotoğraflarını çekeceğiz.
Evet.
Onları bizim bir Hair Counter denen bir tane programımız var, aplikasyonumuz. Onda onları gözle sayacağız tek tek.
Evet.
Üçüncü aşamada da robota sokacağız.
Evet.
Şimdi benim ölçümlerim, Hair Counter'ın ölçümleri ve robotun ölçümlerini üçünü değerlendireceğiz. Sonra donör bölgesini çizeceğim ben. O donör bölgesinde her alanın santimetre karesini hesap edip hangi bölgeden kaç kilo çıkartacağız.
Evet hocam. Evet hocam.
Onun planlamasını yapacağız.
Evet.
Sonra yarın ameliyata gelince göreceksiniz.
Evet.
Normalde saç ekimi 2 tane hemşireyle falan yapılan bir işlem.
Evet.
Bizde göreceksiniz 6 tane hemşire var.
Evet.
<laughs> Bunların 2 tanesi sadece mikroskopla bütün o sizden çıkan greftlerin kalitesine bakacaklar.
Evet.
İşte önce neye bakacak? Önce bu bulb dediğimiz onun soğanına bakacaklar. Sonra onun shaft dediğimiz o şeyine bakacaklar. Kalınlığına ve zedelenmiş mi çıkartılırken. Daha önemlisi insanların çok gözden kaçırdıkları, onun çevresinde böyle bir ince bir membran zar var. O zarın zedelenip zedelenmediği mesela çok fazla dikkat edilmez. Bunu ancak mikroskop altında görebiliyorsunuz. Bunlara bakacaklar. Telojen ve minyatürizasyon oranlarınız istatistiksel olarak hesaplanacak yarın işlem esnasında.
Evet. Evet.
Telojen oranınıza göre sizin donör bölgenizdeki kayıplar ve buradaki kayıplarınızı da aşağı yukarı tahmin edebileceğim ben. Çünkü telojen oranı çok önemli.
Evet.
Yani %15'lerin üzerindeyse genelde biraz hızlı kayıplar oluyor. Sonra bu ön hattınız için bizim teklere ihtiyacımız var. Bu tekler için mikroskop altında, bak onu ben size yarın onu göstereceğim, daha net anlayacaksınız. Böyle ufak telojen folikülleri vardır. Bebek foliküller.
Evet.
Bunlar böyle gözden lupla falan onu göremezsiniz. Onu ancak mikroskop altında büyük büyütmeyle görebilirsiniz.
Evet.
Hani şu natürel olsun diyoruz ya.
Evet hocam.
Şu ön hattınızın natürel olması için sadece en az bana bir 400-500 tane, eğer temple kütle yaparsak 600 tane tekliğe ihtiyacım var.
Evet.
Onları tek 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 mikroskop altında ayıracaklar.
Evet.
İşte onun için insanlar buraya, yani bu teknoloji aslında hani bırakın Amerika'yı, Avrupa'yı, hiçbir yerde yok.
Evet hocam, siz zaten organ nakli gibi yaklaşıyorsunuz konuya ki sonucu itibariyle öyle kökeninde.
Tabii.
Ben de bunu çok beğendim. Yani sizde.
Şimdi yarın daha çok detay ki kendiniz şahit olunca bunu çok daha iyi anlayacaksınız.
Hmm. Yani ben bir de özellikle hocam doktora tezleri, uzmanlık tezleri de inceledim. Yok tez GoTR'den indirdim bu alanla ilgili. Ve en son yani sizin bu işte gerçekten çok özgün ve yenilikçi bir teknik dünya çapında sunduğunuza karar verdim. Hadime değil ama yanlış anlamayın. Bunun için burada buldum. İyi ki şu ana kadar yani doğru bir karar verdiğimi düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum. Donörde 8600 civarında bir donör kapasitemiz var.
Evet.
Şimdi herkesin bildiği, yanlış bildiği bir şey var. Herkes donörü sabit zannediyor. Aslında biz donörden de %10-15 kaybediyoruz zaman içerisinde. Ben şimdi size temsili bir saç çizgisi yapacağım. Daha sonra onu yukarıda tekrardan revize edeceğim. Bana bakar mısınız? Biraz evvel dedik ya, temple peak nedir? Aslında temple peak insanı çok daha dinamik ve genç gösteren bir detay. Şimdi bir tarafınıza temple peak çizeceğim. Öbür tarafınıza çizmeyeceğim. Bu temple peak demek aşağı yukarı her iki tarafı da temple peak olduğunda yaklaşık 400-400-800 greft demek. 350, 350, 700 de diyebiliriz. Biraz alnınızı küçültmeye çalışıyorum.
The lights in here are blinding me. I can't see
Ayna var. Bir bakar mısınız ne düşünüyorsunuz bu çizgi hakkında?
Have no fear how this will end. No, nothing scares.
Hah, şu yanı görüyor musunuz? Yanınıza geliyorum şimdi.
Evet hocam.
O temple peak dediğim şey aslında o.
Evet. Ben bunu bilmiyordum ama bunu istiyordum zaten, söyleyecektim hocam nasıl yapabiliriz diye.
Yani şu aslında çok dinamik gösteren bir ayrıntı.
Evet.
Yani şunu da yapabilirim ama dedim ya bunun arasında yaklaşık 700 greft var.
Evet. Yani uygun görürseniz hocam bu mümkünse, mümkünse hocam böyle bir operasyon istiyorum ben.
Tepemiz de var.
Evet.
Tepemizde nereden? Yani benim kafamda 4400 greft civarında bir rakam var. Belki 4200 olur.
Evet.
Sizin için uygunsa 2 günlük yapacağım ben o zaman operasyonu. Yani tepeye gelersem benim ikinci güne ihtiyacım var.
Siz nasıl uygun görürseniz hocam, bu iş için geldim ben. Siz de eğer yani uygun görürseniz.
Ben size o zaman kısaca bir özet yapayım.
Hı hı.
Erdal Bey. Şimdi bakın 8600 nedir donör kapasitemiz?
Evet.
Saç kalınlığımız ne dedik? 62 mi dedik?
İki, evet.
62 mikronlar civarında. Gerçek rakamı daha sonra göreceğiz.
2.1.
Yani benim tahminim de çıkartlar folikül başına 2.1 civarında bir ortalamamız olacak.
Hı hı.
Bu ne demek? Bu aşağı yukarı coverage value denen bir sistem var. Bu aşağı yukarı santimetre karede 45 civarında bir greft sizi mutlu edecek demek tahmini olarak.
Yani. Hı.
Şimdi şuradan şurası yaklaşık 20 santim. Ortalama şöyle gidersek 3 santim desek 60 santimetre kare burası. 60 santimetre kare çarpı 45
Can't see clearly anymore. I have no
yaklaşık 2700'ler civarında sadece buraya geleceğim. Bunlara temple peakleri de eklersek
Evet, evet.
Eyes on you, they've got their eyes on you, eyes on you, they've got their eyes on you, eyes on you, they've got
Şu bölgede en az bir 800-900 ayırma.
Evet hocam.
Yani benim rakam, kafamdaki rakam 4400 civarında. 2 günlük bir işlem. Vallahi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum Ferdal Bey.
Siz hocam yani özellikle tepe bölgelerini eklediğiniz için bir de Tempo Peak'i <laughs> önerdiğiniz için teşekkür ederim. Yani
Eğer kabul ederseniz ben bugün bu diğer canlı aşamaları da böyle kısa kısa çekip yayınlayayım.
tabii ki.
Onları da sonra size vereyim. Siz arzu ederseniz onları da siz de yayınlarsınız.
Tabii ki zaten.
Robota girerken, fotoğraflarınız çekilirken, saçlarınız kesilirken.
Evet. Evet. Ya şimdi yazanlar da var. Hatta buradayken video isteyenler de vardı benden. En azından şöyle oluyor. Araştırıyorlar, araştırıyorlar. Sosyal medya, sosyal medya ama canlı görmek, yani kurumla karşılaşmak, arkadaşlarla sizle karşılaşmak gerçekten çok farklı. Çünkü algı gelinceye kadar çok çeşitli ve bazen de yanıltıcı olabiliyor. Fakat buraya geldiğinizde her şey oturuyor.
Çok teşekkür ediyorum. O zaman saçlarınızı kesmeye götürüyorum sizi.